Of lan, bu sefer harbiden belim kırıldı.
Çiçeğim yok ki.
XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar, karşınızda en son aşamalı moda girdiğimden beri düşündüm. Analizler ettim. Hesapladım. Ve hele ki bir de aşamalı moddaki ödüllerin çok iyi olduğunu da görünce dedim ki bunu yapmalıyım. Ve aşamalı modda en iyi, en kral taktiği bulmalıyım. En iyi karakter ne olabilir? En çok kazandıracak olan. Önce dağlarda gezdim. Hangi karakter? Hangi? Derelerde yüzdüm. Burada mı acaba o karakter? Burada mı? Çöllere gittim. Evet, çok da sıcakmış lan. Burada karakter mi olur? Ben niye buraya geldim? Ama en sonunda doğru cevabı buldum. Ve o cevap o en iyi aşamalı mod karakteri. Şu an tahmininizi yapın. Yoruma yazın bakayım. Söylüyorum. Sonradan değiştirmek yok bak. Yani şu an yapın tahmininizi. Hemen yapın. Bir de bunu yapmak için alttan video like atıp abone olup yanındaki zil tuşunu da açın. Eliniz boş geçmeyin. Saldırın. Söylüyorum, hazır mısınız? O karakter aşamalı modun kralı. O geliyor ve Larry ve Lawrie. Evet.
Kral biziz Lawrie, duydun mu? Duydum dayı oğlu.
Şu anda aşamalı modun kralı kesinlikle. Ve eğer Larry ve Lawrie'niz varsa kesinlikle bununla oynayın. Çünkü şimdi beraber Bronz iki liginden Larry ve Lawrie ile Gümüş ligine çıkacağız. Yani çok nadiren karakter değiştirmek gerekebilir ama neredeyse her modda Larry ve Lawrie çok iyi oluyor. Çünkü bir kere can miktarı çok fazla. Bakın altı bin canı var. Üstünde kalkan eşyasından ancak yaklaşık yedi bin civarında oluyor yani. Duvarların üzerinden vurabiliyor. Yanına klon çağırıyor, takımınız dört kişi oluyor. Alan hasarı vuruyor, uzaktan vuruyor. Aşırı güçlü oluyor. Şimdi beraber Larry ve Lawrie ile oynayacağız ve ilk başta bir tane aşamalı kutusunu açacağız. Ve sonrasında bin beş yüz puan yapınca da Gümüş Ligi'ne çıkıyoruz ve destansı kutu açıyoruz. Bakın Gümüş Ligi de burada. Aha.
Bana gel, gümüş ol.
Olacağım Gümüş Ligi reis. Geliyorum, bekle.
Gel, gel.
Beni çok çekiyorsun bak. Şimdi ilk başta Larry ve Lawrie'ye bir tane aksesuar alacağım. Şu değiştirme evrini değiştiriyorum. Geri çekilme evrini alıyorum bin altına. Çünkü bu çok daha güçlü bir aksesuar. Hem Lawrie hem bizi iyileştiriyor. Yıldız gücü olarak bunu alıyoruz. Daha az hasar yiyoruz.
Hazırım, hadi başlayalım. Hepsini yok edeceğim.
O zaman başlayalım bakalım. Gelsin ilk aşama oyunumuz. Aha, soygun geldi ve klasik. Herhangi bir dış etken yokmuş. Tam Larry ve Lawrie'lik. Bakayım şimdi haritaya da şöyle bir. Tamam, duvar da var, süper. Direkt seçiyorum Larry ve Lawrie'yi. Her modda çok iyi. Gerçekten her modda çok iyi. Bence şu anda oyundaki en güçlü karakter olabilir yani. Gerçekten aşırı güçlü oluyor. Eğer takım aşırı mal değilse kazanıyorsun yani. Şimdi başladık direkt. Ben böyle sağdan gidiyorum şu an. Bakın birisi gelirse şöyle üstten vuracağım. Bak pam bam vuruyorum, gördünüz mü? Direkt yok ettik şu an. Onlar bize vuramıyor bile. Tamam, şu an gebertiyoruz. Direkt kasaya vuruyorum bak. Kasayı yok ediyorum anında. Şöyle Colt'a vurayım. Edgar'a vurayım. Edgar Reis kalkan bastı. Şimdi bakın Lawrie'yi çağırdım. Hop, Edgar'ı yok ettik. İşte bu. Şimdi şöyle canını doldurayım Lawrie'nin. Şu an bakın kasaya deli gibi vuruyorum. Şu an dört kişiyiz yani. Takımımız dört kişi olduğu için kazanmak daha kolay oluyor mantıken. Lan ne oluyor? Bizim kasanın canı çok gidiyor ya. İşte takım bu kadar mal olmaması lazım ama şu Edgar bizim kasayı yok edecek. Tamam, şöyle ben biraz kasayı savunacağım şu an.
Aksesuar bastım, kendimize can bastık. O çok işe yarıyor aksesuar ya. Şu an bak Lowry geberdi, direkt yeni Lowry çağıracağım. Hop yok ettik. Çok kolaydı, gördünüz mü? Tam otuz bir bin vurmuşuz. Ama yıldız oyuncu Emz olmuş, nasıl ya?
Ben yıldız oyuncu olmalıydım. Nasıl olmadım?
Vallahi ya hiç ölmedik bir de. Ama beş kişi gebertmiş Emz, yani son vuruşları yapmış hep. En çok biz vurmuşuz ama olsun, tamam sıkıntı yok. Sonuçta kazandık ve şimdi bronz üçe terfi ettik şu an. Ödülümüz de geliyor, aşamalı kutusu. Sıra gümüş olmakta. İlk başta günlük kutu geldi. Lan gizemli ne oluyor? Tıklıyorum. Oha, günlük kutu gizemli oldu lan bu sefer de. Yuh. Aşırı iyi, bu ne? Açtım bakalım ne geliyor içinden. Sprey. Bu ne ya? Gizemli kutular bana çok ayıp ediyor. Son iki kutudur. Ve sıra aşamalı kutuda.
Aç beni ve içimdeki mükemmel hediyeyi al.
Miko ver ya bak. Sadece Miko istiyorum lütfen. Çok istiyorum, aşırı istiyorum.
Miko, Miko mu Tiko mu?
Tiko ne ya? Öyle karakter yok ki oyunda. Tik mi diyorsun?
Yok, Tiko.
Bu Tiko ne ya? Yeni gelecek karakter falan mı?
Tabii canım, bende o da var.
Oha, Tiko yeni gelecek karakter mi?
Ha, kandırdım lan mal.
Bak ya, ayıp oluyor bak. Miko'yu ver, tamam mı?
Aç hadi aç.
Tamam hadi açıyorum bakalım. Aşamalı kutu. İçinden ne geliyor? Sprey mi? Ama yumruğun üzerine kuş olan bir sprey. Havalı spreymiş vallahi ama sprey sonuç olarak.
Miko çıktı mı?
Daha çıkmadı Larry ve Lawrie reis ya.
Gerek yok zaten, ben daha proyum.
Ama Miko da süper.
Ben daha süperim.
Manyak ya. Şimdi tekrar giriyoruz bakalım aşamalıya. Sıra gümüş olmakta. Soygun modu geldi, seri atış. Bak şimdi. Vuruşlarımız tutarsa mermimiz hemen doluyor tekrar. Ben yine Larry ve Lawrie'yi alıyorum. Önemi yok. Larry ve Lawrie'yi alıyorsun, kazanıyorsun. Gerçekten düşünmenin bir anlamı yok. Her açıdan süper karakter. Karşıya bak. Ooo, Jesse falan geldi ha. Sıkıntı. Jesse gerçekten biraz sorun oluyor. Shelly bence çok sorun değil. Aha bak burada. Jesse bana gelmiş. Gel lan. Yok edeyim şöyle. Bak burada. Ama takım. Oğlum siz manyak mısınız? Ben mi savunacağım burada ya kasayı? Ben Larry ve Lawrie'yim. Geber lan Leon. Leon çok sorun değil normalde ama şu an takım bak mesela. Bizim Edgar kasaya sektiriyor Jesse'nin vuruşlarını. Bunu yapmamaları lazım. Ben şu an savunmada kalmak zorundayım ama mesela çok iyi savunabiliyorum. Çünkü Larry ve Lawrie'yim. Tamam. Şu anda karşı kasayı yok ediyoruz. Oha, kim vuruyor lan bizde o kadar? Yok etti, yok. Oy, neredeyse öldü karşı kasa. Tamam, çok iyi şu an. Son bir iki vuruş daha yaparsak zaten bitti oyun. Ama şu an böyle bir iki vuruş yapacağız diye gebermeyelim. Oha, Leon süper şarj basmış. Tam yok ettik. Şu özelliğimi çağırdım. Ben karşı kasaya gidiyorum şu an. Acilen gidiyorum. Hop yok ettik ve oyun bitti. İşte bu. Larry ve Lawrie yani diyorum. Kazanma taktiği. yirmi altı bin vurmuşum. iki kişi gebertmişim ama yıldız oyuncu bizim Edgar olmuş ya. Bir kişi öldürüp dört kere ölmüş. Hiç de vurmamış ama büyük ihtimalle karşıda kasaya hep o vurdu. O yüzden. Helal olsun Edgar Reis. Kralsın. Kasaya hep sen vurmuşsun o yüzden. bin yüz puana geldik. Tekrar şimdi başlatıyorum. Yani Larry ve Lawrie'nin çok kötü olduğu bir yer gelmediği sürece Larry ve Lawrie almak çok mantıklı. Bakın zamanla patlama gelmiş mesela. Şu an duvarlar kırılıyor. Bu Larry ve Lawrie için çok iyi değil. Bakayım haritaya şöyle tekrar. Bakıyorum. Bence sıkıntı yok vallahi ya. Alalım Larry ve Lawrie, tamam gayet iyi olur. Aslında burada bayağı su da var. Angelo bayağı iyi gidebilir. Angelo mu alsak ya? Angelo nerede? Angelo nerede? Lan <laughs> Angelo'yu bulamadım ya. Angelo alacaktım. Bence iyi giderdi ama alamadık. Neyse olsun. Taktiğimizden sapmamış olduk. Zaten Fang falan varmış. Edgar varmış. O yüzden Angelo çok iyi Olmayabilirdi. Burada şimdi duvarlar kırılacak olduğu için bu biraz kötü bizim için. Çünkü sonuçta biz duvarın üzerinden vuruyoruz. Asıl gücümüz bu. Süper özelliğimi çağırdım. Tamam, şu Frank'i gebertin. Tamam, şu Fang'i öldürelim. Vur lan. Tamam, güzel güzel. Şu an yok ediyoruz. Yani sonuç olarak duvar yoksa bile yine de dört kişiyiz. Her türlü güçlü oluyor Larry ve Lawrie. Bak bir daha çağırdım şu an. Yani Lawrie geberiyor, hala Lawrie'yi çağırabiliyoruz. Oy, Frank'e süper özellik attırmıyoruz bile.
Nasıl yok ediyorum?
Çok iyi yok ediyorsun yani Larry ve Lawrie reis. İyi ki bu taktiği bulmuşum. Şimdi şu Edgar'ı durdurmamız lazım. Bak şunu durdur ama Edgar. Oğlum çok vuruyor Edgar'lar bak. Bak mesela şu an Fang bizi tekleyemedi, gördünüz mü? Tek vuruşta ölmedik. Süper özellik bastı ya. Oğlum şunu durdurun lan. Bak işte şu an mesela geberiyoruz. Aa, kaybettik. Demek ki duvarlar kırılırken Larry ve Lawrie çok mantıklı değilmiş. Bunu da şu an görmüş oldunuz. yetmiş sekiz bin vurmuşum. Yani takım maldı dediğim gibi. Takım çok mal değilse eğer yeniyorsunuz. Bir de üstüne duvarlar kırılıyorsa Larry ve Lawrie çok mantıklı olmayabilir. O yüzden Angelo alacaktım. Angelo bence daha iyi olabilirdi. Çünkü bir vuruşta yok ederdik. Ama sorun yok. Tekrar giriyoruz. Bakalım ne gelecek şimdi. Zamanlı patlama gelmesin. Ah bak geldi ya. Zaten çok duvar yok. Tamam, burada mesela Angelo alacağım şu an. Direkt Angelo'ya bakacağım. Nerede Angelo? Angelo, Angelo, Angelo. Neredesin oğlum ya? Neredesin? Angelo yok lan. Lan niye bir sürü kilitli karakter var burada? Oğlum Angelo'yu bulamıyorum. Ben mi körüm? Angelo, Angelo. Vallahi bulamadım. Angelo yok. Gene aldık Larry ve Lawrie'yi bakalım. Şu an knockout modunda oynuyoruz. Karşıda Edgar falan da yok. O yüzden bence çok sorun olmayacak. Bakalım. Crow var, o biraz sorun. Duvarlar kırılacak. Baya kötü olacak bizim için. O yüzden erken bitirmemiz lazım. Bir özelliğim gelsin.
Lowry'e ihtiyacım var.
Doğru diyorsun. Hemen Lawrie'yi çağırmamız lazım. Geberdi bu. Tamam, çok iyi. Çağırdım Lawrie'yi de. Şu an sıkıştıracağız. Oy, yok ettik. Gördünüz mü bakın işte kişi üstünlüğüyle. Sayımız daha çok olduğu için yok ettik gene de. Demek ki duvarlar kırılıyorsa bile gene çok sıkıntı olmuyor. Çünkü karşıdakiler bayağı zorlu karakterler yani. Crow gibi uzaktan vuran karakterler. Ama duvarların kırıklığı hala kalıyormuş. Oha bak ben bunu bilmiyordum. Sonraki roundlarda hala kırık kalıyor. Tamam, şu an yok ettik. Süper özelliğim geldi. Oy, öldürdük. Diğerini de öldürmüşüz. Oy, yendik lan. Yıldız oyuncu da olduk.
Çak Lowry.
Çok güzel yok ettik ya. Like attım, Supercell kralsın. bin iki yüz kırk yedi puan olduk. Ben anlamadım niye Angelo'yu seçemiyorum. Angelo yok çünkü, bakıyorum. Şu Angelo'nun tipini ben mi unuttum? Hani burada evet tipi böyle sinek yani bildiğimiz. Ana bir saniye, acaba güç seviyesi yedi olduğu için mi? Belki güç seviyesini arttırmam gerekiyor olabilir.
Arttırsana ya.
Arttır diyorum da çok pahalı yani Angelo Reis. Hadi arttırayım madem, şöyle sekiz yapayım. dokuz da yapıyorum. Şu an yaptım. Yıldız gücü evet iki bin altın. Bayağı da pahalı ya. Şimdi ben burada iyileşme özelliğini alacağım.
iki bin altın verdim hadi. Angelo'da yapıyoruz bunları. Bir de kalkan özelliği. Zaten kalkan en çok sevdiğim özellik. Aksesuarımız da uçuş. Çok iyi. Tamam, şu anda artık Angelo'nun olması lazım. Büyük ihtimalle yedi seviye olduğu için olmuyordu. Benim tahminim bu. Klasik geldi, knockout. Oo, çok duvar var. Zaten şu an hiç gerek kalmadı Angelo'ya falan. Çünkü kesinlikle şu an Larry ve Lawrie kazanma taktiği. Tamam. Ben garanti olsun diye yaptım Angelo'yu. Belki Angelo hiç gerek kalmayabilir. Bakayım şu Angelo var mı sadece? Görebilecek miyim? Göremedik gene. <laughs> Aa, karşı Dynamike falan gelmiş. El Primo gelmiş. Hiç sıkıntı yok. Şu an çok iyi bizim karakter.
Ben her modda iyiyim kardeş.
Doğru canım Allah. Larry ve Lawrie reis. Senin kötü olduğun bir mod yok ya. Şimdi takımda mesela böyle bir mal varmış. Şu an görmüş olduk o malı. Of, çok iyi yok ettik. Herkes gebermiş. Oha, şu an bayağı sıkıntı oldu. Şimdi bak. İyileştirdim kendimizi. Şu an teke tek kaldık. Oy oy. üç kişiyi tek yok ettim lan.
Demiştim.
Çok iyi oynadık lan. üç kişiyi tek başıma yok ettim. Tek. Bak mesela bizim Edgar'a bak. Edgar'a bak, ne yapıyor Edgar? Oy, yok ettik lan. Yani şu oyun yıldız oyuncu olmadıysam ben de aha yıldız oyuncu olmuşuz.
Hak ettik.
Hak ettik vallahi. Tek başımıza yok ettik ya üç kişiyi de, gördünüz mü bak. O ilk turda Daryl'ı yok ettim. Sonra takım komple geberdi zaten. El Primo'yu yok ettim. Dynamike'ı yok ettim. Tek başımıza yendik üç kişiyi de. bin üç yüz yetmiş iki puan olduk. Şu an büyük ihtimalle ya bir kere daha yenersek oluyoruz ya da iki kere, bakalım. Göreceğiz duruma göre şu an.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Hadi bakayım o zaman başlayalım. Umarım duvar kırılması gelmez. Tamam, klasik geldi. Oy, ama dur, çok duvar yok burada şu an. Burada Angelo mantıklı olabilir. Tamam, Angelo bakacağım şu an. Çünkü çok uzun ve açık bir alan. Nerede bizim Angelo reis? Oğlum Angelo hala yok ya. Bak bakıyorum vallahi yok. Gözüm mü kör? Yok. Angelo yok. Şu an mesela seçmezsem eğer ne olacak? Kitlemezsem acaba otomatik kitleyecek mi? Onu merak ettim, bir görelim. Aha, Angelo bak burada, gördünüz mü? Angelo kitliydi, gördünüz mü? Kitlilerin tarafındaydı. Angelo kitli, anlamadım sebebini. Bak dokuz seviye yaptık. Acaba daha mı yüksek yapmam lazım? on seviye falan mı olması lazım? Bilmiyorum şu an. Neyse aldık gene Larry Lawrie'yi, sıkıntı yok. Zaten taktiğimiz aslında Larry Lawrie. Sadece Angelo'yu ben arada bir garanti olsun diye almak istedim. Of, yok ettik direkt. Direkt yok ettik. Tamam, kit var. Şu kiti öldürelim ya. Şu kiti öldürelim. O kit bayağı sorun yaratabilir bize. O yüzden kiti öldürmemiz lazım. Bir süper özelliği kendi kendine doluyor onun. Bak canını doldur Piper'dan, öleceksin ya. Öldü şu an. Yani tek kaldık. Süper özelliğim gelmediği sürece ben bayağı sorun yaşayabilirim burada. Gebert lan. Oy, yok ettik. Tamam. Aa, kit ölmüş zaten. Ben görmedim öldüğünü lan. Neyse tamam, sorun yok sorun yok sorun yok. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Şu kite karşı dikkatli olmamız lazım bak. Çok sorun çünkü o kit. <laughs> Tamam. Karşıda şu an. Bak bana vuruyor, bana vuruyor. Takım vurun. Tamam, çok iyi. <laughs> İkisi de yok oldu. Bir tek Emz kaldı. Tamam, Emz kolay zaten ya. Sıkıntı yok şu an. Lowry de gelsin. Hiç şansı yok zaten Emz'in. Şöyle de vurayım.
Bye bye emzicik. Hop sen geberdi şu an. Of öldü. Dedim bak Larry ve Lawrie her modda çok iyi oluyor. Şu an bakalım gümüş lige çıktık mı? Yıldız oyuncu olmuşuz.
Hep olduğu gibi Lawrie. Çak.
Like'ımı da attım Supercell, hadi bakayım. Gümüş olduk mu? Ve ooo olduk lan.
Hoş geldin evlat.
Hoş buldum Gümüş Ligi reis ya. Dedim bak gördünüz mü? Larry ve Lawrie aşamalı modun en iyi karakteri. Yani neredeyse yenilmiyorsun bakın. Bir kere yenildik sadece, o da takım aşırı mı aldı? Duvarlar kırılıyordu. Yani her şey bizim tersimizdeydi. Zar zor kaybettik onu da yani. Ama onun haricinde hep yendik. Larry ve Lawrie gerçekten aşamalının kralı.
Larry ve Lawrie ya, çok severim.
Ben de çok seviyorum Gümüş Ligi reis ya. Bir de Angelo yapacaktım ama bir türlü olmadı yani.
Olur elbet. Takma kafaya.
Olur diyorsun değil mi? Evet bence de olur. Şimdi gelsin bakalım o zaman Gümüş Ligi ödülümüz. Tıklıyorum şöyle. Yeni gümüş savaş kartımız gelmiş. Şöyle elektrikli elektrikli. Bak çok iyi. bin beş yüz üç puana gelmişiz. Ve şimdi Ender kutu. Bu sanırım günlük kutu şu an. Açıyorum bakayım.
Aç beni aç.
Sen Miko vermezsin ama hadi bakayım. Bari yüksel. Bari destansı ol ya.
Olamam.
Ayıp oluyor ama bak. Ender. Ender bu ne?
Günlük kutu bu kadar oluyor.
Niye ben daha önce günlük kutular efsanevi yaptım yani.
Ben ezik günlük kutuyum.
Onlar da ezikti. Sen de çalış, sen de pro ol, tamam mı?
Tamam.
Hadi açıyorum seni, yürü git. Birazcık antrenman yap, efsanevi ol. Ve şimdi ooo aşama ödülümüz geldi. Evet, Gümüş Ligi ödülümüz destansı kutu. Yani destansı olduğu için süper bir şey çıkmayacak bence. Tıklıyorum bakalım ne gelecek. Bence bak tahmin ediyorum şu anda. Simge falan gelecek bence veya rozet gelecek. Hadi bakayım. Açtığım ne geliyor? iki yüz altın, evet.
Poh geldi.
Olsun neyse, altın da güzel. Zaten şu an altının bayağı azalmış. İşe yarar yani.
Resmen yok ettik.
Taktiği gördünüz. Lere ve Lawrie eşittir kazanmak.
Bu kadar basit.
Aynen öyle. Gümüş ligi de olduk. Daha da yükseleceğiz. Ben çok eğlendim. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye.